Kayan baba aradı. Tamam.
Osman git oğlum. Güzelce tut ha.
Ya Osman.
Kafan vurma.
Baba. Yakala yakala. Yakala lan. Yakala lan.
Ay yavrum ay. Maşallah.
Gel. Gel kızım. Şöyle yardım et, yardım et. Oo, yavaş yavaş.
Oğlum.
Seni götüreceğim.
Vallahi götürecek ha.
Aa. Gel kızım kaçma gel gel.
Gel gel.
Yatırdılar gel.
Gel.
Bismillah.
Şöyle abi.
Öyle olmaz öyle.
Gel saçlarını kesecekler kızım gel.
Değil mi? Gel gel.
Ee, makas alabilir miyim?
Hani ben vereyim dur.
Dur.
Ne oldu?
Korkma.
Saçlarını kesecekler gel. Sonra yıkayacağız. Sana yastık yapacağız. Gel şuradan bak gel.
Gel gel.
Dur Osman.
Şimdi rahatlayacak o biliyor musun sen?
Dur.
Saçlarını kesecekler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Saçlarını kesecekler. Bak. Bak.
Taşlar gidiyor. Günü gidiyor.
Kesiyor mu?
Kesmiyor bu ya.
Dur dur.
Ya atlarsa birden şuradan.
Heh.
Ay koyunlar bu, bu böyle engellerden atlayamazlar mı?
Baban zor yakaladı biliyor musun Osman'ı?
Diğerleri korktu mu?
Diğerler korktu evet biraz.
Ama diğerleri kolay değil mi?
Onlar küçük ya onlar kolay evet. Bu büyük olduğu için koç bu.
Ben anne bence ilk önce küçüklerden başlamalıydınız ondan sonra Osman'a.
Kesmiyor makasla mutlu.
Sağlamadın mı?
Daha götürsün annem. Sağlayayım.
Ya.
Sağlamadın mı? Oo olmadı. Bunu sağlama.
Dur oğlum.
Dur.
Anne, yapıs olarak rahatlıyor mu?
Tamam tamam dur bir şey yok rahatlayacaksın dur. Kumsal. Gel.
Kumsal senin saçlarını da kırkarım bak kızım ben. Makas kırpmıyor ya. Ömer dayılar da var mı ki acaba burada?
Dur.
Dışarıdan.
Annem zarar getirmek gitti herhalde. Sara babaannem ne- nereye gitti?
Anne yapıs olarak rahatlıyor mu?
Bak günler geliyor bak.
Evet gördüm günleri. Anne.
Ömer amcada da şey yok mu makine? Şey elektrikli?
Yok yok.
Elektrik olmaz zaten.
Olur ya yok.
Koyuna, koyuna elektrik, elektrik bulaşır.
Yok yok.
O elektrik gitmez.
Elleme canım elleme mutlu. Bacaklarını tutsun.
Hani bağlayacaktınız?
Şşt, kumsal.
He?
Sus.
Bağlamayacak mıydın?
Bağlamaya gerek yok.
Anne.
Birazdan sadece.
Bak ne güzel oldu. Tıraş oluyor bu.
Evet. Ama s- senin saçını elektrikle kesiyorlar.
Evet.
Ama koyunlarda var. Koyunlar çünkü elektrik bulaşır.
Var elektrikli cihazlar var. Kırpma makineleri var.
Ha Sahra şunu da kızım.
Otur iyi tut bakalım ya.
Bak şu zağla bir.
Al. Ne? Daha tutsu bir şey.
Çok yaşa kızım.
Sen de gör, sen de gör.
Anne şu kumsala bak. Şöyle al kucağına.
Gel kızım. Gel. Gel oradan bakalım gel. Ha gel şuradan bakalım.
Oradan daha mı güzel görünür?
Ah.
Daha sonra diğerlerinden mi başlayacağız? Osman'ın teyzelerini çok merak
Kesmiyor ya.
Kesmiyor ki.
Tüh.
Yusuf azı git azı ki Rabi yenge ulan azı ki.
Şunun olmaz mı şöyle şöyle? Seni. Yapma.
Ne yapıyorlar kızım? Ne yapıyoruz? Dur. Osman dur. Dur oğlum dur.
Yavaş oğlum. Osman. Allah Osman'ım.
Osman. Osman. Osman bir şey yok Osman.
Tamam anam geri gitmemiş ya.
Osman oğlum bir şey yok. Kır- kırkıyorlar seni.
Bu makası iyi değil.
Acıyorsa sakin ol bak.
Kumsal.
Bir.
Anne artlıyor mu?
Kaldırsak bir daha yatıramayız değil mi?
Getirdi anam girmiş. Neyse bırakalım.
Ama yavaş. Osman.
Osman, Osman'ın kıllara bak. <laughs> Tüyleri. Görüyor musun?
Tamam kesin işte daha. Daha bak var. Anne Os Osman'ın Osman'ın ne meyvesi var?
Babaannene bak bakayım geliyor mu Sahra? Şuradan bak yoldan. Yoldan bak geliyor mu babaanne?
Yok bakamayacağım ya. Çok izledim.
Şurada be.
Şuradan bak şurada.
Makas mı o?
Hani sen mi kızım? Hani Tommy?
Belki biraz samantarırsak.
Ya balı da fazla
Ha oğlum.
Uza. Uzağın şeysi gibi de.
Ha bak köprüye bak nasıl.
Ha, ay ay. Bunu yine güzelce bağlan böyle.
Dur ben bak. Ya dur ya.
Yapma ya Allah Allah.
Ben korkuyorum.
Mübarek hayvan ya.
Korkma kızım ne korkma.
Hadi bakalım.
Bu ne korkunç şey.
Şimdi kadar yer olacağı da.
Hı? Kesiyor mu?
Aa koyunların ayakları böyle miydi?
Ne? Ha kızım ha bak dedin gel.
Hiç, ben koyunların toynaklarını hiç görmedim.
Şuradan bak gel. Heh.
Tırnaklarına bak.
Bırak tırnaklarını ha.
Tırnakları, tırnakları, tırnakları çok uzun. Sivri sivri.
E o da kesmiyor gibi bunu açacağı.
Wow, koyun, koyunların altını hiç görmemişimdir ben.
Ta orada onu da mı getirsek yoksa?
Sen gitmedin zaten.
Ben ne bileyim bunu veda ise.
Kayseri var mı kız?
Ha?
Daha çıkıyor şey.
Bilmiyorum yok burada. Dur onu da alayım gelin bakalım bir. Ay yarım hayvan bu ne olacak ya?
Ama buradan ayrılmayalım.
Az kaydırır mı bir şey ya?
Hayvan doğumunda da kes hayvan doğumunda da kesilmesinde yünün kırkılmasında sessiz olunur değil mi anne?
Evet.
Evet.
Hayvan o, hayvan o zaman
Ha bak nasıl gidiyor?
Ya asılma diyorum ben sana asılma.
As asılsan iyi oluyor.
Bak derisini keseriz.
Elleme oğlum sen.
Evet derisini keseriz. Ondan sonra hayvan ölür.
Keseriz hayvanı hemen.
Yok ya ben koyunumun kesilmesini istemiyorum. İyi ki biz, iyi ki bizim öyle günümüz yok.
Ne güzel oluyor değil mi Sahra?
Hı.
Bak ne güzel oldu burası.
Ne güzel oldu değil mi?
Evet. Yarı tüy sadece kaldı. Sadece çok az tüy kaldı onda.
Bunları yıkayacağız, sana yastık yapacağız değil mi?
Evet, yünlerini
Yorgan yapacağız.
Aa.
yıkayacağız.
Hmm, yumuşacık. Gel kızım gel. Şuradan bakalım kumsal. Gel. Gel.
Anne, ben ben yavruları böyle suyla yıkayacaktım. Suyla. Böyle ondan sonra bir tane iple böyle onları böyle salın salınlayacaktım. Sonra su hortumla suyu tutacaktım. Böyle çok güzel olacaktı biliyor musun? Aynı koyunların da bir ıh demesi insanın ıh demesine benzer değil mi?
İyi bak iyi sıktır.
Açar Osman onu. Ayak açar açar.
Açmaz da açar mı?
Bir, bir sıktı bir sıktırır.
Bak tabi açtan bağlasana şunu ya.
Bir böyle bir sıktırır ondan sonra da bir bir
Bizi almayın. Sesini çekmedim.
Yok lan boynuna kalma şimdi.
ittirir ip ip kırılır. Çok güçlüdür Osman baba.
Ne?
Çok güçlüdür Osman.
Gel bunu
Üzülür mü?
Çok güçlüdür Osman.
Ha, çok güçlüdür evet.
Senden güçlüdür.
Tabii güçlü olmaz mı? Beni ta sırtımda taşıdı. Yatırırken.
Çakalı zor yakaladım.
De- dedemi bile taşır. Allah!
Osman yavaş.
Osman yavaş oğlum. Kırkacaklar seni. Dedem temizliyor bıçağı. Yani makası demek istedim makası. Makası temizliyor. Seni kesmeyeceğiz merak etme Osman.
Korktu Osman.
Seni kesmeyeceğiz. Sadece yünü alıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Altına bir şey koyalım burnunun Osman'ın. Yumuşak olsun hayvanın altı.
Daha iyi kesiyor o zaman.
Yani şey acımasın. Şu, şu kesenlerin altına koysak olur. Osman kalkınca alırız.
Ne oldu diyorlar ne oldu? Bak Allah. Namus.
Anne.
Hı.
Kışa kadar uzar mı onların tüyleri?
Hı hı.
Annen tanımaz şimdi seni oğlum. Osman. Annesi bakıyor.
Dede. Dede. Dede.
Hı.
Osman, Osman eş... Ama şu ayakları yoruluyor ya. Değil mi?
Ayaklarını bağlamasak kızım rahat durmuyor ki. Baksana nasıl kalkmaya çalışıyor şimdi, şimdi bir de.
Ya Osman.
Osman yapma oğlum. Kırkacaklar seni.
Ne oldu?
Sanırım Osman'ın bir yerler bir yerlerden canını acıtıyorsunuz ya.
Canı acımaz, canı acımaz. Sadece o korktu şimdi. Ayaklarını falan bağladık ya.
Hı. Kesecekler sanıyorlar değil mi?
Evet.
Çünkü siz koyunlarınızı ayaklarını bağlayarak kesiyorsunuz.
Şurada yalan var yok.
İlk önce
Ee, ayakları bağlamadan rahat durur mu? Attırır bizi üstünden.
Bunun da usulü bu kızım.
biliyor musunuz? Ben bir tane dediğim şey İnançlı ben izlediğimde ne duydum biliyor musun?
Ay nasıl oldu? Şunun poposuna bir bak Sara ya.
Tamam ama sonra baktım da şey ne yapıyorlarmış köpek?
Nasıl güzel oldu.
Neden? Çalışıyorum. Yukarıda olan köpekleri var yani böyle.
Ah, ah şuna bir bak.
Dur baba bir dakika.
Evet çok pamuk gibi oldu ya.
Elleme elleme. Ne yapacaksın?
Kafasını göstereceğim.
Kalkmıyor oğlum ayak.
Ay
Tıraş oldu.
Kaç.
tıraş olmuş Sara ya.
Ay ne tatlı oldu ya.
Allah'ım ya Rabbi.
Hep, hep böyle kalamaz mı?
Değişik oldu.
Çok değişik oldu ya.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Evet, tertemiz oldu.
Diğer koyunlar kıskançlıkla bakıyor değil mi? Değil mi?
Üşümez değil mi bu? Hava serin ya biraz.
Yok Büyük aldınız var
Yok yok.
Evet. Onun daha şurada şuralar çok tüy var. Onlar artık makas kesmez.
Öbür
Şimdi.
Şöyle tut.
Hadi bakalım bir.
Şöyle şöyle.
Nasıl?
Şöyle şuradan tut ben gibi.
Sen tut madem öte yanda.
Oo!
Hadi bakalım.
Wow!
Oo!
Oo!
Woo!
Son kalan yerler.
Size yastık çıktı çocuklar. Görüyor musunuz?
Dur oğlum.
Ve bu benim yatağım ve yeter ya.
Ya, İkinize de yastık çıktı kumsalla.
Evet. Şurası kumsal.
Bak.
Şurası ben.
Ne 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 bakayım?
Harika oldu. Diğer diğer yeri de kestik mi benim yatağıma kadar gün oldu.
E kime vurdum lan şimdi?
Evet.
Ha?
Baba bak sinirlenecek kafasını kaldıracak. Kafanı ittirecek. Samanların olduğu yere yatıracak seni.
Sen nane yemedin mi şimdi?
Hı? Mutlu.
Ben bilmeyeceğim.
Heh.
Doğru dur bak benden uğraşma sen de böyle Osman gibi kırkarım bak.
Tamam. Uğraşmayız baba. Tamam mı?
Tamam çöz ayaklarını.
Hadi bakalım Osman. Saatler olsun dostum.
Dur dur.
Woo!
Şeye beleme oğlum.
Dur yanma.
Çocuğu.
Şey ver çuval.
Heh.
Yanma oralar yapışıktır.
Kalk oğlum.
Çuval ver.
Bak kuzum O ne?
Mutlu hadi Mutlu.
Lan diyor.
Mutlu yardım et. Ayaklarını çözdünüz mü?
Ne ne çözmedim ne?
Ayaklarını çözüyor.
Dur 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 dur. Ha sen beni sana diyorum çöz diye oğlum ne çöz?
Ayaklarını çözün.
Yatır. Yatır şuraya.
Yıktırma ne?
Heh, çıkardım. Aha, aha, şaha kalktı.
Anam.
Ha çıktı çıktı tamam.
Kalk. Heh.
Salaklar.
Yazık yoruldu ya.
Gel.
Ay Sara nasıl kaldı?
Ay. Ne kadar güzel oldu Osman. Aynı bebek be- bebeklerinde Osman böyle miydi?
Hayır.
Gel Osman.
Ama gerçi ay, ay Osman bebekleri ya. Aa.
Ay amına koyayım.
Ne kadar güzel oldu.
İpini gavur.